Merhaba arkadaşlar. C Sharp, Net altı sıfır ve DevExpress ile personel programı eğitimine hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kurmamız gereken programlardan bahsedeceğiz. Öncelik olarak Visual Studio'nun bilgisayarınızda kurulu olması gerekiyor. Eğer kurulu değilse Visual Studio ben iki bin yirmi iki ile bu eğitimi yapacağım. Bunun için, e, aynı versiyonu kurmanızı tavsiye ederim. Versiyon arası farklar oluşmaması için. Visual Studio'nun sitesine girdiğinizde Visual Studio'da, e, Community var. iki bin yirmi iki ücretsiz versiyonu. Bunu tıklayıp indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde bir, e, S Q L Server kurulu olması lazım bilgisayarınızda. Onu da Google'dan aratıp Microsoft'un yine kendi sitesinde hemen aşağıda şu Express kısmındaki hemen indirim butonuna basarak indirebilirsiniz. Bu da bunun ücretsiz versiyonu. En son kurmamız gereken, e, kurulumsa DevExpress arkadaşlar. DevExpress normalde ücretsiz bir uygulama değil. E, ama bizim ülkenin şartlarında oldukça pahalıya denk geliyor. En son hatırladığım senelik dokuz yılda bin dolardı. Ama güzel tarafı eğitim için kullanabileceğimiz bir otuz günlük deneme süresi var. Bu otuz günlük, e, indirip otuz günlük deneme süresini kullanırken eğitimimizi tamamlayacağız. Ondan sonra siz satın almak isterseniz, e, sitesinden girip satın alabilirsiniz. Visual Studio'nun ve S Q L'in size kurulu olduğunu veya kurulumu yapmayı bildiğinizi varsayacağım. Onun için ben direkt DevExpress'ten başlayacağım. DevExpress'in sitesinde, e, indirme butonumu tıkladım. Aşağıda bana geldi. Ben şurada hangileri varmış? Bakalım. Sanırım şurada Windows Form var. A S P nokta net Browser var. Net Core var. Sanırım şu aşağıdaki bizim işimizi görür arkadaşlar. Ya da üsttekini kurabiliriz. Şuna. En üsttekini tıkladım indirme için. Şuradan eğer başlamazsa şuradaki butona basabilirsiniz. Şuradaki linke. Tıkladım. Bu normalde kurulumu yapmıyor. Ufak bir kurulum paketi veriyor. Onu çalıştırdıktan sonra asıl kurulum başlayacak. Şurada hep seçili olmalı sizde. Zaten bizim burada kullanacağımız şuradaki Windows Form Controller. Diğer kısımlardan, e, bakalım. Evet, diğer kısımlardan kullanacağımız kısım yok arkadaşlar. Şunlar zaten internet üzerinden kullanılan uygulamalar için var. Yani A S P nokta net Core, M V C falan için. Burada devam ediyoruz. Kabul ediyorum. Şurada buna no diyebilirsiniz. Bizim diyor gelişmemize, e, katkı sağlamak ister misiniz falan gibisinden bir şey diyor. Şurada Visual Studio'muzu kendi otomatik seçiyor. iki bin yirmi iki ile beraber. Şurada ne diyor? Application'ı kapatın diyor. Pardon arkadaşlar, benim Visual Studio açık kalmış arka planda. Ondan kuramıyormuş. Devam ettim. Ve şu anda kuruluma başladı. Bunun kurulumu biraz sürecek. İndirmesi biraz zaman alıyor. O yüzden ben videoyu kurana kadar durduracağım. Kurulumumuz tamamlandı. Bundan sonra finish diyorum. Ekstrasından başka bir şey yapmama gerek yok. Bu Visual Studio'nun içerisinde otomatik olarak tanımlanıyor. Projeye başladığımızda nasıl bununla ilgili proje yapacağımızı göstereceğim. Bundan sonraki dersimizde S Q L ile bir veri tabanı oluşturalım. Ve ondan sonra veri tabanı tamamladıktan sonra da projemize başlayalım.